Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parfüm atölyesi yapacağız. Anneannemle birlikte.
Evet. Ben de sana yardım edebilecek miyim bakayım.
<laughs> Ederiz.
Hadi bakalım. Başlayalım.
<laughs> Ha gayret açacağız.
Dur bırak.
Videonun en uzun kısmı galiba açılışı oldu. Evet.
Evet.
Ve açtık. Bu kadar boş olmasını beklemiyordum. Burada çok büyük.
<laughs> Hakikaten ilginç.
Burada çok büyük bir boşluk var. Neden?
Evet, kokular gelmeye başladı.
Hiç aldıysanız neden bu kadar <laughs> boş? Önemli. Şimdi buradan alacağım herhalde, sıkacağım.
Evet.
Evet, sıkacağım.
Ne kadar ölçüsü var mı?
Ölçüsü yok. Ölçüsü yok.
Hı.
Buraya işte bu kadar.
Tamam.
Çok eğlenceli. <laughs> Bunu sıkması.
Başka almayacaksın değil mi?
Başka almayacağım herhalde ya. Bilmiyorum.
Kapatalım.
Çok güzel kokuyor. Duş aldıktan sonraki kokumuz gibi <laughs> kokuyor. Bak kokla.
Evet.
Çok güzel
Gezmeye giderken verirsin bana biraz. <laughs> Tamam.
kokuyor. <laughs> Tamam. Şimdi sence biraz daha sıkalım mı? Ben biraz bir tık daha sıkabilirsin.
Peki.
Çok hafif olmuş.
Nasıl olsa çok.
Nasıl? <laughs> Evet.
Hı, yeter.
Bilmiyor. Çok azıcık. Minicik. Minicik ekleyeyim bence. Zarar gelmez. Bu arada bu bayağı kan gibi. Bunun kokusu var mı? Kokmuyor. Bak bunu da kameramanı çeker misin?
Evet.
Deney. Çok güzel gözüküyor. Baksana yuvarlak oluştu. Anneanne.
Hı hı.
Çok güzel ya. Bence senin en güzel kısımları bu.
Evet.
Tamam. Şimdi renklendiricimizi de kapatalım. Yoksa her yer kan oluyor gibi. Bunu da onunla birlikte karıştırırım. Araba kokularımız burada. Parfümümüz burada.
O da
Oda kokumuz burada. Biz buradayız. Kameramız kalsın. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.